yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz altmış dokuz yılı Mithat Paşa Stadı, yani Dolmabahçe İnönü. Galatasaray efsanesi Metin Oktay son kez on numaralı formasıyla Fenerbahçe karşısında sahaya çıkacak. Çünkü Metin Oktay jübile maçında Fenerbahçe ile oynamak istedi. Fenerbahçe yöneticisi Eşref Aydın bu istek karşısında on dakikalığına da olsa Metin Oktay'ın Fenerbahçe forması giymesini teklif etti. Metin Oktay'ın bu teklife cevabı şeref duyarım oldu. Maç başlamadan önce Galatasaray efsanesi Metin Oktay ve Fenerbahçe efsanesi Can Bartu formaları değiştirdi. Can Bartu sarı kırmızı Galatasaray formasıyla, Metin Oktay sarı lacivert Fenerbahçe formasıyla on dakika boyunca kendi takımlarına karşı mücadele etti.